Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir videonun karşısındayız. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kapışma oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pro Baba ve üç Kral Adam. üç Kral Adam bizim hesabımız, Pro Baba Kerem'in hesabı arkadaşlar. Arkadaşlar e, karşıda Damra var. Şu anda e, karşı karşıya oturuyoruz. E, Kerem ve Kerem versus Damra kapışma yani e, yapacaklar arkadaşlar şu anda. E, hemen tableti şu anda Kerem'e veriyorum arkadaşlar. Kerem'le Damra kapışacağı için onlar seçsin. Damra ilk önce hangisini yapalım?
Bence
Botlar ilk önce bir kapatın.
ha, bot.
Şu karşı karşıya al onları da. İkiniz aynı takımda olmuyorsunuz mu oğlum?
Bakayım. Hayır. Ha. Bir tanesini
Tamam.
ikimiz aynı takımda
Hazır ver hadi.
İkimiz aynı takımda olduk herhalde.
Tek hesaplaşma değil mi bu?
Evet.
E o zaman. Arkadaşlar Damra da gördüğünüz gibi gale almış. Galenin bizde aksesuarı var mıydı?
Yok, hayır. Burada çıkıyor.
Ne doğru değil mi? Kerem iyi oynuyor. Damra da iyi oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz. Kerem ultisiyle çekti ama hiçbir işe yaramadı. Şimdi arkadaşlar başka bir e, hesaplaş başka bir e, tür oynuyoruz arkadaşlar. Ne oynayalım Damra?
Savaş topu olur mu?
Savaş topu mu? Ya da dur, savaş topu değil.
Hı hı.
Ee,
Arkadaş savaş topu olsun.
savaş topu mu ne?
Hı hı.
Sahne önüne alıyorum. Şu anda karşı karşıya.
Sahne mi?
Damra seç. Şunları bir kapatalım arkadaşlar, unutmayalım. Hadi savaşçını seç. Kerem de seçiyor arkadaşlar şu anda.
Dur karakter.
Ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Şuraya elini dikkat et. Oraya çok dikkat edeme. Tamam, ses gitmiyor. Şu anda Damra ve Kerem karşı karşıya oturuyor. Savaşçılarını seçiyor arkadaşlar. Kerem Sandy'yi aldı. Damra ne aldığını hiç bilmiyoruz. Hadi Kerem çabuk. Kerem de arkadaşlar bir cin çıkardı. Sabah akşam cin cin deyip duruyor arkadaşlar. Her zaman da bununla oynuyor. Sanki başka iyi karakteri yok. Leon sanki neyse arkadaşlar. Şimdi bakacağız. O zıplama şeyine gelip zıplasaydın.
Ya attı.
Kerem ilk golü attı bile arkadaşlar.
Ultimi.
Şimdiden.
Ya.
Damra arkadaşlar aksesuarı boşuna kullandı. Saçma bir oynayış şekli yaptı. Kerem bilerek atmadı herhalde. Kerem bilerek atmadı. Öldürmeyi seçti arkadaşlar. Şu anda evet son anda aldı.
Ya nasıl?
üç saniye içinde atması lazım yoksa her an ölebilir. Yine atamadı.
Uzalan.
Kerem arkadaşlar bilerek e, öldürmeyi yani adamı öldürmeyi tercih etti.
Ya top gelmedi.
Top atma yerine. Biraz daha eğlence ol-, eğlenceli olsun diye arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Damra da gole gidiyor. Gördüğünüz gibi iyi bir kapışma oldu.
Hayır.
Damra da bilerek atamadı.
Hayır.
Gördüğünüz gibi son anda attı Damra.
Ağzına kaçmak.
Evet şu anda kim ölecek? Damra öldü. Kerem bakalım bu golü atacak mı yoksa daha çok. Evet güzel bir gol attı Kerem. Şimdi arkadaşlar kaç kaç oldu? bir bir oldu arkadaşlar maç. Damra almıştı öndeki turda. Şimdi arkadaşlar benle Damra oynuyor arkadaşlar. Hemen ne oynuyoruz arkadaşlar? Şöyle bakalım. Ödül avında ödül avı yılan çayırını seçiyorum arkadaşlar.
Ödül avı yılan çayır olsun mu?
Ben hemen şuradan seçeyim. Ee, ben en iyi arkadaşlar ne hangisiyle oynarım?
Söyleme karakter.
Zaten söylemiyorum. Hemen arkadaşlar şununla gireyim ben. Şunları da kapatmayı unutmayalım. Hazır ver Damra.
Götürdü.
Çabuk seç hadi. Evet arkadaşlar Damra versus Buğra kapışma. Şimdi başladık arkadaşlar. Bakalım Damra neyle girmiş. Evet kendini gösterdi ve hemen aldı. Surge'le girmiş arkadaşlar. Ve Surge de iyi bir karakter ama bizde yok tabii ki de Kerem'in hesabı. Düşük kupalı hesap olduğu için. Şu anda iki bir yeniyor. Evet şuradan güzel aldı arkadaşlar. <laughs> Biz bu nasıl alacağız arkadaşlar Damra'yı hayal edemiyorum. Şu anda gidiyoruz. Bakalım. Şöyle. Şöyle yaptığımız zaman hiçbir yerde gözükmüyor. Evet şuradaymış. <laughs> Ya arkadaşlar bu Damra'yı nasıl alacağız ya? Allah Allah. Ulti ile şimdi belasını okuyabiliriz.
Bak senin beni görmen için emoji atıyorum.
Senin emojin gözükmez ki, kafayı mı yedin?
Gözüküyor. Göz göremiyoruz ki.
Hey gözük. Nasıl göreceğiz çayırda? Şu anda arkadaşlar ben yerimi belli etmek için sıkıyorum.
Şu an bu.
Damla gel bakayım hadi.
Abi ben senin o taraflara gitmiştim.
Gel kardeş. Biz öldürürüz. Hadi oğlum neredesin?
Ha.
Şimdi arkadaşlar Damra'yı güzelce aldık gördüğünüz gibi.
Altı altı arkadaşlar.
Şu anda maç eşit. Damra'yı iyice bir öldürme zamanı geldi. Şöyle gelelim. Şöyle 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 şöyle. Alamadık.
Ultiyi alırız inşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar altı altı maç. Şöyle canımızı dolduralım. Şimdi Damra'yı yine öldürmeye iyice gidiyoruz. Neredesin? Gel hadi gel gel gel. İşte böyle arkadaşlar. Son anda sekiz altı. Şöyle dolanayım da beni öldürmeye çalışsın. Bari öldürebiliriz. Şurada aha bak. Abi o arkadaşlar son anda alıyordu.
Ya.
Ve arkadaşlar on altı ben maçı bitirdim. Şu anda bu Kerem'in yerine geçtiği için Kerem iki bir önde. Neye girelim Damra?
Bilmiyorum.
Bekle bakayım bir.
Soygun girelim.
Kerem soygun diyor. Hemen soyguna girelim. Şurada hangisine girelim Damra?
Soygun. Pit stop.
Pit stop'a giriyoruz arkadaşlar.
Ne?
Hemen şunları bir
Pit stop. Tamam.
şöyle kapatalım. Kerem seç bakayım. Damra ne seçecek acaba? Arkadaşlar e, bu videoya beş like bekliyorum. Videoyu eğer beğenirseniz ya da istediğiniz.
Ya te telefon kapanıyor.
Evet Damra şu anda bot oldu arkadaşlar bildiğime göre. Çünkü şarjı bitmiş arkadaşlar telefonun. Evet arkadaşlar şu anda karşımızda bot var. Damra Rico ile girmiş. Şu anda bot oynuyor. Bakalım bot nasıl oynayacak. Bakalım arkadaşlar. Yine de iyi oynuyor arkadaşlar bot olmasına rağmen. <laughs> Damra da geliyor. Sıksana Kerem hadi.
Şu an bot oynuyor arkadaşlar beni. Ama bot da iyi oynuyormuş.
Sen de niye oynuyor bot? Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ya da istediğiniz oyunları varsa onları da yazabilirsiniz arkadaşlar.
Lan nereye gidiyorsun? Ya yüz yüz niye canı gidiyor?
<laughs> Bilmiyorum ki. Belki yeni yeni güncellemede gelmiştir belki.
O aksesuarı da herhalde. Ya da yıldız gücü ne bilmiyorum.
Ulti al ulti. Evet arkadaşlar, Damla oynayacaktı ama e, telefonun şarjı bittiği için arkadaşlar oynayamadı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. E, hemen şurada çıkan kanalım ve diğer Brawl Stars videolarını izlemek istiyorsanız arkadaşlar e, basabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gel.